Merhabalar, bu videomuzda sizinle birlikte Scratch sitesine nasıl üye olacağımızı anlatacağım. Bunun için ilk olarak Google'ı açıyoruz. Google'ı açtıktan sonra Scratch diye yazıyoruz arama kısmımıza. Zaten S C R yazdığınız gibi geliyor. Ara dediğimde ilk gelen site Scratch Meet Edu adresi bizim kullanacağımız site. Buraya tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir site açılıyor. Sitemizin üst köşesine baktığımızda Scratch'e katıl ve giriş bölümleri var. Ee, daha üye olmadığımız için Scratch'e katıl kısmına tıklıyoruz. Burada bir form gelecek ve bunları dolduracağız. İlk olarak bir e, kullanıcı adı e, oluşturmanızı istiyor. Ben gerçek adını kullanma demiş burada. Bir nick kullanabilirsiniz, lakap kullanabilirsiniz ya da gerçek adını da kullanabilirsiniz. Ben şimdi istem diye sadece vereceğim. Sonra bir parola oluşturmamızı istiyor. Ee, unutmayacağınız bir parola olmasına dikkat edin. Hemen altına parolayı tekrarlamanızı istiyor. Sonraki adımına gelin. Ee, bu ad kullanılıyormuş diye geldi. Bakın bana bir uyarı. Peki İstem Çetin desek olmadı. Bir de diyor ki altı karakterli olması gerekiyormuş. Ona da dikkat edin diyor. altı karakterli hemen bir şifre yazıyorum. Bakın hatalar geldiğinde. Sonraki adıma geçtik. Burada yaşadığın şehri seç diye bir bölüm geliyor. Buradan ben Türkiye'yi seçeyim. Turkey. Sonraki adıma geçtik. Doğum tarihimizi soruyor. Doğum tarihinizi verebilirsiniz. Ee, doğru bilgileri verdim. Sonraki adıma geçtik. Burada kadın erkek ne olduğumuzu soruyor. Ondan sonra bir tane kullanılan bir mail adresi girmeniz lazım buraya. Mail adresinizi giriş yapıyorsunuz. Ve hesabımı oluştur diyorsunuz. Buradan trafik lambalarını soruyor bize. Hemen trafik lambalarını işaretleyelim. Robot olup olmadığımıza bakmak için. Doğrulayalım bakalım. Tüm resimlerin içerisinde arabaları bulacakmışız. Araba olanları. Evet, hesabım bu şekilde. Hemen buradan başlayın tıklayarak hesabıma giriş yapabilirim. Artık bir hesabım var. Evet, şimdi ikinci videomuzda da animasyon yapımını gösterelim.